Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere drone'un dışarıda nasıl uçtuğunu ve bazı hareketlerini göstereceğim. Hazırsanız videoya başlayalım. İlk önce pervaneleri çalıştırıyoruz. Ama eğer istersek direkt otomatik kalkışı da kullanabiliriz. Ben direkt kendim kaldıracağım. Şu anda kalkıyor. Ondan sonra yani şu anda birinci hızda, birinci seviyede hız var. Şu anda ikinci seviye hızı açtım. Birazdan ve şimdi de üçüncü seviye hız. Görüyorsunuz bayağı hızlandı. Tekrardan birinci seviye hızı alalım ve takla attıralım. Takla attırmak için bir kez tuşa basıp takla attırıyoruz. Şarjı az olduğu için biraz aşağıya doğru irtifa kaybetti.
Evet.
Ondan sonra şimdi bir daha yapalım. Bu sefer arkaya doğru takla. Yere düşmedi. Okey. Çok güzel bir şekilde uçuyor. Şu tarafa doğru sola takla yapalım. Çok güzel bir taklamız oldu. Bir saniye. Düşüyor, düşüyor, düşüyor. <laughs> Biraz rüzgar var. Bir de şarjı az. Rüzgarla başa çıkabiliyor. <laughs> Yani direkt yere çakılmıyor. Şu anda rüzgara karşı direnmeye çalışıyorum. İkinci hızı alalım. Rüzgar var çünkü biraz. Ondan sonra biraz yükseğe çıkalım. Şöyle. Mesela benim boyuma göre nereye kadar geldiğini görün. Şu anda buraya kadar geliyor. Zor uçuyor. Onu söyleyeyim. O zaman drone'u nasıl dışarıda uçtuğunu gördünüz. Taklayı da öğrendiniz. O zaman bir sonraki videoya kadar görüşürüz.